Babam da benim ekmekçiydi.
I know like it Valentine. And nobody they make my temperature rise. If I leave, I'm a go die, I swear. Now you they give me oxygen, I need to survive. I'll be honest. I love the me, I am so obsessed.
Ekmek varsa sos almaya gidelim. Ben kahvaltı.
Yok, ekmek yok.
Yağmur yapıyor musun kahve?
Evet.
Evet. Güne temizlikle başlıyoruz Huzme'de.
Çivi taşıyor mu? Arkadaşlar burası bizim bebek odamız. Pek görmediğimiz bir oda çünkü genelde anneler kullanıyor. Biz de pek çekmediğimizi fark ettik. Öyle. Tatlı bir oda.
Biz bu ışığını da seviyoruz Farah'la. Böyle giriyoruz bu odada uyuyor sonra.
Çok güzel.
Yeni kokumuz çok güzel.
Ben de çok beğendim.
Değil mi?
Efendim? Çay mı yapacaksın?
Abla şey.
A few minutes later.
Hala böyle dolu değil. Aynen çay yapacağım.
The evil had spread like a fever ahead. It was night when you died, my firefly.
Ay.
What could I have said to raise you from the dead? Oh, could I be the sky on the fourth of July?
Kim geldi?
Well, you do not talk, my little heart.
Samira kim gelmiş?
Why do you cry?
Hoş geldiniz.
Tell me, what did you learn from the Tillamook bird?
Biz bunu seninle konuşmuştuk. Öyle bir şey yoktu. O senin uydurduğun bir şeydi.
Yok, ayılamıyorum ben.
Sen ayılabiliyorsun kahve içmeden de.
Ayılamıyorum. Bir böyle kokusu, bir yudum alayım, böyle bir kendime geleyim.
Tamam hadi hadi bilişime.
Hadi git bilişime git.
Ben gidiyorum. See you later guys.
Sitting at the bed with a halo at your head, was it all
Farah, bu kitabı senin için yaptık teyzeciğim. Büyüyünce sen etkinlik yapabil diye.
Bak bakalım. Lila.
Everything was fiction, future and Now, where am I?
Sana da alalım mı?
My
Babam da benim ekmekçiydi.
Bugün günlerden kafe günü.
Değil, hepsinin bir ülkesi var. Ama mesela bir Amerikan'dan yapıyoruz, bir İngiliz'den yapıyoruz.
Tam bugünkü menümüz ne?
Bugünkü menümüz donut ve mac and cheese.
O onun için bir kap mı yoksa siz mi onu?
Tamamen el yapımı.
Hı? O bunun için.
Onun için mi? Mantıklı. Abla aramızda kaç yaş var?
Sen benim kardeşimden küçüksün.
Gerçekten.
Hayır, saçmalama.
Kaçlısın sen?
Altılıyım.
iki bin altılısın.
Size bir şey soracağım kafeciler olarak.
Evet abla.
Ee, eğer başka bir vazifede olsaydınız hangisi olmasını isterdiniz? Çünkü bunu niye soruyorum? Şu an düşündüm. Ben başka bir vazifede olmak isteseydim kafe beni korkuturdu. Yani o seçenekler arasında kafe beni çok korkuturdu.
Hmm.
Şey.
Böyle.
İade haricinde her vazifeyi alabilirim.
İade ama evet.
Ben de yani
Bir de yazı yazamam.
Donutlarımız pişiyor. Elif'in huzmede bir özelliği var. Özellikle bu görevler konusunda. Ee, ana görevi oluyor hep ama başka birimlere de yardım etmekle görevli oluyor. Herkes, Elif herkesin asistanı yani aynı zamanda. Kendi vazifesi var ama herkesin de asistanı.
O kadar güzel kokuyor ki bir fırın açıp koklasana.
Glitterlı donut.
Arkadaşlar üst katta dersimiz başlıyor. İsterseniz çıkabilirsiniz.
Bizlerin ibadetleri noktasındaki sıkıntısı, imani olarak ya da günahlar noktasındaki en büyük sıkıntısı tanımadığımız bir Rabbin ibadetlerini yapmamız isteniyor. Bu yüzden. Şimdi bugünkü bu ders aslında bizim direkt ibadetlerimizi, imanımızı en yakından ilgilendiren bir ders. Çünkü neden? İmanı billah. Yani aslında Allah'a olan imanımızı bir tık dedik ya yukarıya çıkartacak. Bunun yanında en başta yapmamız gereken şey. Bir insan önce bir yaratıcının olduğuna iman etmeli, sonrasında o yaratıcıyı tanımalı, tanıdıkça sever, sevdikçe de onun emrettiklerine uyar. Bu, bu şekilde bu zincirdir. Okuduğumuz fenlerden her fen Kendi lisan-ı mahsusu ile mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Var mı bir fikri olan bu konuda? Üstad ne demiş onlara cevap olarak?
Aslında her şey Allah ile ilişkili ama biz göremiyoruz.
Çok güzel.
Mesela coğrafya dersinde dağları anlatıyor. Aslında burada diyor ki bir nevi halkını anlatıyor.
Çok güzel.
Anlatıyor yani.
Çok mütemadiyen, ister istemez. Yani orada öğretmenin çıkıp da fen dersinde o konuyu Allah'a bağlamasına gerek duymadan ister istemez diyor, Allah'tan bahsedip Halık'ı tanıttırıyorlar. Şimdi birinci meselaya bakıyoruz. Bu arada vaktimiz kısıtlı olduğu için e, altı meselanın hepsini yapamayacağız. Ben üç tane belirledim. Üç tanesini beraber yapacağız. Vaktimiz olursa belki dördü de yaparız.
Şeyma nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sana bir soru soracağım. Dışarıda bir sürü mekan var. Bugün neden Huzme'desin?
Ya ben e, Huzme'ye geldiğim zaman kendimi çok huzurlu, mutlu hissediyorum. Yani dışarıda, dış dünyada evet bir sürü farklı güzel yerler var aslında ama e, burada böyle çok m, İslami güzel bir ortam oluyor helal dairede. Çok mutlu, çok huzurlu hissediyorum kendimi. Hem dersler oluyor hem gerek sohbet çok güzel oluyor. Çok hoş sohbet insanlar oluyor. Kafede zaman geçirmek, dersçalışmak çok keyifli oluyor. Derslere girmek çok güzel oluyor. O yüzden burada takılmayı seviyorum.
Dersçalışmak için güzel bir yer diyorsun yani.
Evet, evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zaten gidip de bunu
Siz ne yapıyorsunuz?
Journal yapıyoruz.
Bu soruyu en çok sizin hak ettiğinizi düşünüyorum. Neden dışarıda değilsiniz de Huzme'desiniz?
Çünkü burada geçirilen zaman hem dünyevi hem de uhrevi olarak çok kaliteli. Ama dışarıda geçirdiğimde çok faydasız oluyor. Hem de bu kardeşim burada.
Evet, güzel.
Evet.
Yağmur sen?
Yani ben de özellikle şu ahir zamanda neden e, kendimi diğer dünya zevkleriyle kaybedeyim? Burada da aynı şeyleri yapabiliyorum. O yüzden buradayım.
Evet, bak güzel bir yere değindin. Şunu sormak istiyorum. Mesela özgür değilsin ya da hani eğlenemiyorsun gibi bir algı var ya.
Aslında ben burada daha çok eğleniyorum. Çünkü burada asıl burada özgürüm. Mesela dışarıda evet belki bazı şeyler yüzünden kısıtlayıcı olabiliyor ama burada tamamen özgür olduğum için istediğim her şeyi yapabiliyorum.
Evet, bir de kısıtlamak aslında haramlara karşı bir kısıtlama.
Evet.
Yani zaten orada bulunmaman gerekiyor. Sana zarar vereceği için.
Bence asıl özgürlük tam olarak burada.
Yani.
Evet.
En özgür Yağmur, en özgür.
Evet.
Tamam.
Free life.
Ben burada helal dairenin keyfine bizzat şahit oluyorum. Ruhum burada lezzetlerine kavuşuyor alması gereken. Hem dünyayı hem de ahireti kurtarıyorum, o yüzden buradayım.
Güzel, teşekkür ederim.
Mük.
Elif geldi.
Kankom.
Gel gel ana bak kahve getirmiş. Çay mı kahve mi?
Çay.
Hı.
Sen nasıl bir kralsın?
Bilmem. Bin tane yeri yırttım ben sana söylemeden. Defter burada.
E siz bunu yaparken çekmiyorsunuz.
Şey yapıştırırken çekeceğiz
Yapıştırırken çektik. Şu an
Ha,
telefonu.
planlıyoruz.
tamam.
Biz o kadar sistemli bir ekibiz abla.
Çok sistemlisiniz. Sen niye buradasın?
Beni çağırdılar abla, yazım güzelmiş.
Yok yok, genel olarak neden huzmedesin?
Ha.
O başka şimdi.
Aynen o başka. Birilerinin imanı için burada e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öyle.
Kendininkini kurtardın mı?
Yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani o da var ama hani öyle.
Çabalıyoruz.
Aynen.
Bir şey söyleyeyim. Burayı direkt yok etsem olur mu? Kötü mü durur?
Bize anca defter yapın.
Yok et yok et. İlk başta bunu yapıştıracağız.
Tamam.
Çekeyim mi bunları şeyden?
Dur ben yapıştır. Hayır, şey Reels olmayacak mı bu?
Hı hı.
Bu aşamalar önemli değil diye düşündüğüm için çekme diyorum.
Hayır hayır. Çekeyim mi derken bunları çekeyim mi buradan?
Ha çek çek aynen.
Buradan çekeyim mi diyor.
Ben sizin aşamalarınızı çekiyorum.
Ana kamera arkamız bir şey oldu. Özür dilerim. Benim tam şuraya gelmesi lazım. Defter kapansın.
Bu marka hep var değil mi? Kendim bildim bileli ben bu markayı biliyorum.
Evet var.
Aynen.
Var.
Al.
Evet.
Ben
Çok havalı değil mi? Bana çok havalı geliyor bu.
U F O.
Evet. Çok güzel olacak ha. Ben çok inanıyorum şu an buna.
Zaten bu renklerle olduğu için kötü görünme ihtimali yok.
Aynen. Şimdi onun üzerine ay gelecek.
Yağmur sevinme dansı yap.
nereye?
Damla, sen ne yapıyorsun?
Story atmaya çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Başkanım mı mesaj attı?
Evet.
Tamam. Şimdi life'da sıra.
Şey,
Ya, o zaman şurayı dene istersen bozulmasın.
Evet.
şuraya mı şuraya mı?
Siyahın üstüne.
Tamam, şuraya mı şuraya mı?
E, altı alta.
Kritik.
Çok da gerçekten kritik bir hamle.
Oo çok kritik.
Oo, çok kritik.
Yapmaya devam edecek misiniz?
Evet. Aynen. Şeyler yazalım.
Kızlar bunu yapmak istemişler.
Yazmak Elif'in el yazısını düşün. Ya, Hani yap.
Ama ben sizinkini daha çok beğendim.
Ha, teşekkür ederim.
Sadece defterimiz biraz büyük.
Şey evet bu birazcık daha büyük. Biz şey dedik hani.
Ama olsun. Size kolay gelsin. Biz artık size veda ediyoruz.
Aa bunu yapıştıralım.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
That didn't come out right. I'll take it back if I only could. You better hold on tight, 'cause I will fight like no one would.
Videoyu Farah çekmeye devam edecek arkadaşlar. Hadi teyzeciğim.
Want you back, 'cause I miss you.
Bu Farah'ın mutluluk şarkısı.
Please hear me out, 'cause I need you too. I never knew what love was until I met you.
Evet, yıkım.
Ne okuyorsun başkanım?
Ben mi? Ben şimdi külliyatın lahikalar bölümüne geldim. Hani bir bölümünü okudum. Lahikaları okuyacağım şimdi.
Hı hı.
Kastamonu, Barlay'ı ve Emirdağ. Kastamonu'dan başladım ve bu sefer şey şey gidiyorum. Kelime kelime, cümle cümle, daha yavaş, daha böyle sindire sindire okuyorum. O yüzden çok lezzet alıyorum şu an. Tavsiye ederim Kastamonu lahikasını böyle yaza çize. Üstüne düşüne düşüne okumanı tavsiye ederim. Aslında bütün amaç hakikate yönlendirmek. Yani elimizde çok büyük bir kaynak var ve bu kaynak ne kadar anlatırsan anlat o hazine bitmeyecek bir hazine. Çünkü Quran hazinesi yani. Çünkü Quran tefsiri. O yüzden biz anladığımızdan ziyade insanlara bunun içindeki derinliği aktarabilmek. Yani çünkü ben insanım, hatalıyım, kusurluyum. Belki e, eksik ve yanlış okuyorum, yanlış anlıyorum veya yanlış idrak ediyorum veya eksik, yanlış olmasa bile eksik alıyorum. Bu cihette esere yönlendirmek ve eseri ön plana çıkarmak çok önemli. Çünkü insanın neye ihtiyacı varsa okuduğu zaman onu buluyor, onun cevabını buluyor. Bu yüzden ders dinlemek güzel, video izlemek güzel ama önemli olan o fragmanı bir kenara bırakıp artık filmi izlemeye başlamak veya o filmi yaşamaya başlamak.
Evet.
O yüzden bizim eksik veya kendimizce anlattığımız her şeyin hakikat cihetinde bir yönlendirmesi olması lazım.
Orada aslında bir tanıştırma görevi görüyorsun yani bir videoyla.
Evet.
Mesela bugün özellikle salı günleri e, Edibe'nin yaptığı derslerde şey oluyor. Bilerek Edibe çok kendisi açmıyor. Yani anladığını evet aktarıyor ama daha çok fikir birliği halinde dersi yürütüyorlar.
Hı hı.
Orada e, neredeyse bir aydır falan dersleri hep bu şekilde yapıyor. Birlikte konuşarak mesela bir cümleyi okuyor, herkes anladığını söylüyor. İnsanların zihnindeki önyargı da zamanla kırıldı. Artık mesela her o dersten sonra birisi geliyor ve ben de artık okumak istiyorum. Hani çünkü anladığını hissediyor ve onun hayatında dokunan yönlerini buluyor. O derslerin lezzeti de çok başka oluyor yani.
Evet.
Direkt kendisi anlamaya çalışıyor çünkü.
Evet. Elhamdülillah ya. İnşallah ulaştırabiliriz ihtiyacı olanlara.
İnşallah.